İnsana sahip olduğu tüm güzellikleri bağışlayan Allah'tır. İnsan, kendisine küçük bir ikramda bulunan ya da iyilik yapan bir kişiye bu güzel tavrından duyduğu memnuniyeti hemen gösterir. Hasta ve muhtaç durumda olan bir insan, kendisine bakan kişiye duyduğu minnet nedeniyle çok iyi davranır, saygı ve sevgi gösterir. Yaptığı her iyilik için sürekli ona teşekkür eder. Ancak bazı insanlar çok önemli bir gerçeği unuturlar. İnsanı sevindiren, ona nimetler veren Yüce Allah'tır. Birine yardımı için teşekkür eden kişi, o kişiye bu yardımı ilham ederek rahmetini ulaştıranın Allah olduğunu unutmamalıdır. Dolayısıyla sevgisini, saygısını, minnet duygusunu Allah'a yöneltmelidir. Allah bir ayette şu şekilde bildirir: Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Diriltir ve öldürür. Sizin Allah'tan başka veliniz ve yardımcınız yoktur. Allah'ın üzerimizdeki nimetlerini düşünelim. Her sabah uyandığımızda bize tekrar hayatımızı bahşeder. Bizi tehlikelerden korur. Hastalandığımızda doktorları ve ilaçları vesile kılarak şifa verir. Soluduğumuz tertemiz hava, yeryüzüne inen yağmur, toprakta yetişen çeşit çeşit ürünler, yeraltı kaynakları, hoşumuza giden canlılar, temel yaşam kaynağı olan su ve doğadaki diğer nimetler en ufak bir çaba harcamamıza gerek kalmadan bize ulaşır. Bunların her birini Allah biz insanlar için en güzel ve en uygun şekilde yaratmıştır. Eğer Allah dileseydi, dünyada tek bir çeşit yiyecek olurdu. Bu yiyeceğin tadı da bize hiç zevk vermeyebilirdi. Çünkü Allah sonsuz merhameti ve şefkatiyle bizler için her birinin tadı birbirinden farklı ve güzel olan çok çeşitli yiyecekler yaratmıştır. Allah'ın yarattığı canlılarda da çeşitli güzellikler saklıdır. Örneğin at, deve, köpek gibi uysal hayvanlar insanlara yardımcı olur. Kuş, kedi gibi evcil hayvanlar kendilerini sevdiren hoş özelliklere sahiptirler. Örneğin küçücük bir muhabbet kuşu. Bu kuş boynundaki minik bir delikten adeta insan sesi çıkartarak konuşabilir. Mavinin, sarının ve yeşilin farklı tonlarıyla çok estetik bir görünüme sahiptir. İnsanların kendini sevmesinden hoşlanan bu küçük canlılar, Allah'ın bizler için yarattığı bir güzelliktir.
İnsan dışındaki canlılar sahip oldukları özelliklerin farkına varamazlar. Bir tavşan ne kadar sevimli olduğunun bilincinde olmadan yaşar. Bir kelebek, kanatlarındaki simetrinin, desenlerin ve uyumun şuurunda değildir. Bir tasarım harikası canlı olan tavus kuşu, yaratılışındaki güzelliği anlayamaz. Kuyruğundaki renkler, desenler ve simetri ile dünyanın en güzel görüntülerinden birini sergileyen bu canlı, insanların Allah'ın yaratış gücünü takdir edebilmesi için yaratılmış nimetlerden yalnızca biridir. Bir gülün yaprakları son derece estetik görünümdedir. Yaprakların üstü kadifemsi bir yumuşaklıktadır. Çamurlu ve kapkara bir toprakta yetiştiği halde doğanın en güzel ve en canlı renklerinden meydana gelir. Daima aynı tazelikte kalan ve insanlara zevk veren muhteşem kokusu, dünyanın en ileri teknolojileriyle bile taklit edilememektedir.
Buraya kadar izlediklerimiz Allah'ın verdiği nimetlerin sadece çok az bir kısmıdır. Etrafımızda gördüğümüz her güzellik Yüce Rabbimizin bir rahmeti ve onun Sani yani sanatçı isminin bir yansımasıdır. Düşünen her insan için tüm bu güzellikler yaratıcımız olan Rabbimize şükretmek ve onun gücünü takdir edebilmek için birer vesiledir. Bir Kur'an ayetinde şöyle buyrulur.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yerde sizin için üretip türettiği çeşitli renklerdekileri de faydanıza verdi. Şüphesiz bunda öğüt alıp düşünen bir topluluk için ayetler vardır.